Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ve nasıl oynayacağını da öğreteceğiz. <clears throat>
Ben de varım arkadaşlar. Birimiz ölürse diğerimiz oynayacak. Yani
Şöyle. Arkadaşlar ben bu oyunu çok önceden bırakmıştım. Benim bildiğim şimdi şey olacak. Robotlar gelecek. Evet, doğruymuş.
bu ne lan? Hepsini tek atıyoruz. Oyunun amacı ne? Biraz saldırsınlar.
Arkadaşlar hem böyle hem böyle yapabiliyoruz hem de dokunup vurabiliyoruz. Ben dokunup vurmayı çok seviyorum.
Ben de. Bir de arkadaşlar Talha tableti kullanıyor. Ben telefonu, o yüzden buraya Talha yazacağız.
Nerede ya? Süper güç nerede? Ha. Kazanan bir de oynar bu arkadaşlar. Daha deminki de arkadaşlar her vurduğumuzda bu sarı şey doluyor ve e, özel güç oluyor. Arkadaşlar bu arada bir an video kapanabilir. O yüzden şey yapmayın. E, devamı gelir.
Panik olmayın. Yani em, devam gelir bilirim, merak etmeyin.
Tamam. Tamam. Hayır ya. Bu ne ya? Bu onu etkileyecek. Yap ya.
Kazanan bir de olmasın çünkü başta çok kolay oluyor rakipler.
Hayır. Ee, oynar.
<laughs> Tamam tamam.
Arkadaşlar bu oyun kolay gibi gelebilir ama her seviye atladığınızda daha çok zorlaşıyor.
Mesela dedemin telefonunda benim bir hesabım daha var. Aşırı zor rakipler. Bas falan var. Sakın sizi böyle kolay falan sanmayın.
Ana internet çekmiyor lan. Buradaki şu an herkes bot. Ama ben değilim çünkü ben önce Allah. İyi, teşekkürler kutuyu kırdığın için. Allah. Combo.
Bak hemen ölüyorlar.
Hı.
Arkadaşlar bu arada bu buralardaki zehir küplerinden uzak durmalıyız. Sonra şey oluyor, ölüyorsunuz. Mesela ben şimdi size göstereceğim. Git bir.
Dur lan, tek kişi kalmış.
Şöyle. Gördüğünüz gibi can gidiyor. P U B G'deki gibi yani mavi alan.
P U B G videosunu da çekeceğiz, merak etmeyin siz.
Nerede? Korkak. Ötlek neredesin? Daha özel güç bir... Bot dokuz lan. Hep botmuş bunların. Arkadaşlar burada gördüğünüz şey kupa. Kupayı çok geliştirmeniz lazım. Ana. Gördüğünüz gibi. Burada da arkadaşlar Brawl Pass var. Royal Pass gibi. Bir tane kutu kazanmış.
Ben açayım, benim elim şanslı.
Bir tane bile bir şey çıkmadı. Aha bu buna güncellemişler. Tamam. Vay Barley. Hiç kim hiç olmayanlar var.
Arkadaşlar yakında Talha ile, ben daha telefonuma yüklemedim. Yakında Talha ile kapışırız.
Aynen arkadaşlar. Her şeyin bir sırası var. Kim canım?
Acıdım şimdi. <laughs> Yazık, hala kırıyor yetişeceğim diye.
Anam. Bana acı kardeşine. Uykular.
Sana niye acıkacakmışım?
İyi uykular. Hayırdır o kim? Rosa. Ben bunda zorlanırım. Evet. Benim hakkımı aldı. Anımın teriyle kazandığım şeyi.
Hayır. Dövecek seni.
Dövme abla abla. Ne oldu lan, kaçıyor mu? Puf. Vuramaz ki. Sana da iyi, iyi. Lan canı yetmiş ka- eh. Hesaplaşma işte bu. Kirize bak ya, yanarak öldü. Tamam arkadaşlar. on kupamız oldu ve aç bakalım. Bir şey gelsin sen oynayacaksın.
İyi zaten ben onu.
Hayır. Daha bitmesini bekliyorum. Aa.
Arkadaşlar şimdi ben oynayacağım.
Sıra bende arkadaşlar. Talha üç kere oynadığı için ben de üç kere oynayacağım. Başlayak. Şurada bir tane gördüm. Hemen Poco seni al. Orada üç tane kutu gördüm. Olamaz. Hayır hayır hayır. No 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 no. No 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 no. Bana ver onları. Ha, tamam sal sal. Sal abisi. Rosa vardı burada. Dedim. Ya diyorum işte doğru çıkıyor hep. No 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 no. Hayır. Oh my god. Beklemiyordum. Ve Talha yeni karakter gelsin. Nita.
Nita.
Ne oluyor lan? Nita mı çarpıldı? <laughs> Arkadaşlar bir de fazla çekmiyor ama olabilir. Bırak bir şey çıkmadı. Yeni karakter. Ben niye yükselteyim lan, paramı boşa mı harcayayım? Ücretsiz ne var bakayım dükkanda? Gönder gelsin. O abisi. <gasps> Poco geldi.
Helal.
Döne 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 adamın başını. Hemen şuradaki kutumuzu da açıyorum. Hiçbir şey çıkmadı.